Ses geliyor mu? Ses 1 2 3 deneme. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu sizlerle birlikte Minecraft'ta görüyoruz. Neden bu kadar geç yaptığımı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani biraz kedimle oynadım. Yani Luna adı, yani kız olduğu için. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz abilerim, ablalarım, baylar, bayanlar, merdivenden kayanlar, merdiven yoksa kaydıraktan kayanlar. Evet, evet. Bir dakika. Oo, sesim gelmiyor. Arkadaşlar video dışı oynayacağım ben. Yani oynamamışım aslında. Ama bugünden başlayacağım arkadaşlar oynamağa. Yani dün sabahdan başlayacağım oynamağa. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Vallahi bir dakika olsun başlayalım. Hala oha kaç dakika? Vallahi hala başlamadık. Vallahi vallahi. Aa, kardeşimin şeyindeyiz. Evindeyiz. Oo, tarımımız büyümüş. Oo, bebeğim. Bunda yün var, çakal. Ayıp olsun arkadaşlar. Kardeşime baksanıza. Ben yün bulunca birinci kardeşime verirdim. Çakal. Çakalsın lan sen. Allah belanı versin. Arkadaşlar görüyorsunuz mu ya? Allah belanı ya. Al sana. Oha. Ama ne ya? Uzak şehrine şimdi ben senin. Şimdi Aa, burada bir şey olmuş tamam. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu da şöyle, şunu da şöyle. Ha, böyleymiş. Lan yatağım nerede? Şuradaymış. Video dışı arkadaşlar artık oynayacağım. Ben kırakta yatmayı seviyorum abi. Bak şöyle yatıyoruz ya. Oh oh. Burada 16 tane tahtamız var. Arkadaşlar elim kaşınıyor. Oh. Şimdi biraz madene gideceğiz ama maden yok. Şaka şaka. Bugün sizlerle birlikte burada neyse biraz komik. Neyse. Şimdi şuraları
Genelde ilk ikilerinden tutuyorlar. İkincide, üçüncüde.
Arkadaşlar elimi dişimle
Al bu benden.
kaşıyorum. Öyle bir benim gibi yapan varsa lütfen like atsın.
Benden Var var, korkma öyle.
Bir tek ben miyim gerizekalı yoksa başkasılar da var. Yani size aslında gerizekalı demiyorum. Yani sözün şey işte.
Zararı olmasa benden değil eczaneden alırdın herhalde, değil mi?
Onu demiyorum. Bebeği sormuyorum. Kızıma, Ayşe'ye bir zararı olmaz değil mi?
Evet. Doktor değilim. Bilemem. Ama düz mantık. Bir zararı olmasa koklatılmazdı. Selametle.
Arkadaşlar bir istek oldu. Ne çabuk la. Abi elimle kıramam. Demir bu. Madene inelim. Demir bulalım. Maden nerede var? Abi koordinatlar da görseniyor şu anda. Oo, kaplumbağa, kaplumbağa. Kaplumbağa deden. Neden kaplumbağa dedim? Mızraklı. Allah senin belanı ya. Abi mızraklı. Bir dakika, checkpoint'imi şuraya alacağım. Neyse ya, bir şey olmaz. Oha, mızraklıyı gördünüz mü? Görmediyseniz videoyu başa sarın. Yani çok da başa sarmayın. Bir 5 dakikasına falan saniye, yani 20 saniyeliğine alın. Bende şapkam var. He, bu benim zaten.
Mızraklı nerede? Abi niye hepsi zombi? Bak arkadaşlar ellerini hepsi düz açıyor. Yani oyun yani delirtmiş insanı. Burada biz maden arıyoruz. Vallahi bilmedim ki nerede maden ya. Şu, lan oğlum nasıl atılıyor bu? Aa bu ne ya? Aa lan nasıl attım lan? Arkadaşlar odun toplayayım mı? Biraz yani. Toplayayım çalışma masası için falan. Yani çalışma masası aslında önemli konu. Evet. Yani 3 tane yeter herhalde. O maden. Salam ya. Ana meşalem yok. Neyse buradan kömür buluruz. Yani bir tane bulsak baya güzel olacak. Da burada meşale olmalıdır. Yok burada. Nerede? Neredesin meşale? 3 blok jeli. 13 blok jeli. Oha! Oh my god! Arkadaşlar gördünüz mü taktiğimi? Yani benden iyisi yoktur bu dünyada. Benden kötüsü var. Bunu ben sağ elime niye alamıyorum? Neyse burada bir şey yokmuş. Şunu şöyle yapıyoruz. Artık arkadaşlar böyle gideceğiz. Burada bir bak yok. Selamünaleyküm. Vay vay. Lan git lan, ben sana saldırıyor muyum hayvan herif? Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Kalbim kırıldı. Wow, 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 wow. Bir tane kömür buldum. Bir tane, bir tane, bir tane. Abi buraları niye yapmadık evi?
Ha maden inşallah. Oh my god. Hemen parkur dünyamız. Ana! Ana! Bir dakika, burada bir şey var mı? Bir bak yokmuş. Neyse ya, böyle kaya kaya gidelim. <gasps> Demiri demir kazmayla mı kırıyoruz? Demiri yoksa taş kazmayla mı? Nihat 5 yıldır Minecraft oynuyor. Senin soracağın soruya sokayım ben. Sokayım vallahi.
Kızım asla yalan söyleme.
Ana yine demir. Ana. Ana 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 ana. Ana. Oha. Öküz. Öküz müsün bu ne ya?
Aması ne Aylin Hanım? Sakın lafın devamını getirmeyin. Kızım ben diyorsa öyledir.
Bir dakika şimdi kendimi boğacağım.
O kadar da zor değil Aylin Hanım. Bir teste bakar. Sonra
Biliyorum karanlık.
hapse girer.
Evet şöyle bir kapatayım. Ölüyorum. Ölüyorum. Hayda ne zaman öleceğim ya? Oha! Motherfucking baba. Şunu da attım. Evet videomuz kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Zaten ben de ölüyorum. Hadi bay bay.